Efendim merhabalar. Her hafta olduğu gibi bu haftada Business Channel Türk kanalında sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yine edebiyata, sanata emek vermiş, büyük çabalar gösteren, güzel öyküleri olan ve hayat öyküsü de kendisiyle bütünleşmiş olan bir sanatçı dostum burada bizimle birlikte. Efendim önümde gördüğünüz bu dört eserin sahibi kendisi. Ben kendisini kendi ağzından sizlere tanıtmayı çok isterim. O zaman bir merhaba diyelim mi kendisine? Hoş geldiniz Aykut Bey.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Sizin enerjinizle daha da iyiyim.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. İsterseniz önce yavaş yavaş kendimi anlatarak başlayalım bu şekilde sohbetimize.
<laughs> Ben sizi tanıyorum.
Evet,
Siz benim kadim dostumsunuz. Fakat izleyicilerimin de sizi tanımasını çok isterim. Bu kıymetli eserlerin sahibisiniz ve gerçekten sanata, edebiyata emek verenlerdensiniz ve hepimizin birer öyküsü var. Sizin öykünüzü sizden tabii ki dinlemek isteriz ama tabii ki ben soru cevap gitmeyi tercih ederim.
tabii ki.
Aykut Karlı kimdir?
Aykut Karlı 1973 yılında Rize'nin Pazar kazasında doğan ama aslen Tokatlı olan ve Tokat'ın Almus kazasının Kınık köyünden olan bir şahsiyet. Asıl mesleği de sağlık memurluğu aslında. Gülhane Askeri Tıp Akademisi Sağlık Astsubay Okulu mezunu bir kişiyim. 91 mezunuyum ve yaklaşık 31 yıldır aslında sağlık mesleğini yürütüyorum. İyi bir yoğun bakımcı ve iyi bir endoskopi hemşiresi olduğumu da iddia ediyorum. Fakat bu işin hayatla ilintili olan kısmı, yani geçimimizi sağladığımız kısmı. Fakat sanatla ilintili olan kısım yaklaşık bundan 40 yıl önce başlıyor. Şimdi 40 yıl önceden nasıl başlıyor isterseniz oraya doğru girelim.
Tabii ki.
Benim babam saz çalan bir insan.
Şimdi onu soracaktım.
Evet, aileden var.
Ailede böyle...
Saz çalan bir insan ve ben de 8 yaşlarında bağlamayı elime aldım. Hatta babam işte devlet memurudur, ziraat teknisyenidir. Eve geldiği zaman sazın akordunun bozulduğunu fark edince böyle yarıda kızarak kim bozdu bunun akordunu falan derdi. Kim bozacak? Bir tek ben varım evde. Yıllar sonra kendisine dedim ki ben saz çalmaya başladıktan sonra sen ne hissettin? Bu soruyu da ilk defa soruyorum sana dedim. Biraz da böyle sert bir mizacı vardır. Çok hoşuma gitti tabii ki demişti. Hemen hemen 40 yıldır bağlama elimde. Aslında olayın sanat ve roman ya da öykünün dışında bir de müzik tarafı var.
Çok güzel.
Oraya da isterseniz birazdan gelelim. Kitaplar üzerinden mi gidelim?
Ya ilk etapta müzisyenlikle başladınız.
Tabii tabii. İlk etapta müzisyenlik.
Yani yazarlık oluşumu çok başka bir şey. Sonradan yazar olunmuyor. Sevgili gönül dostlarım, evet bunun bir okulu var, yazarlık okulları var, eğitimler var falan var filan var. Fakat bana göre yazarlık içte bir yetenek. O yeteneği evet o teknik bilgilerle bütünleştirebiliyoruz.
Evet.
Daha da iyi yerlere getirebiliyoruz. Bir yazan olarak bunu söylüyorum. Sizde olay nasıl başladı? Yazarlık kısmı nasıl başladı? Bir müzisyenlik var ama yazmak çok başka bir şey.
Evet.
Yani bağlantılı gibi görünüyor aslında ama yani çok fazla değil, değil mi hocam?
Şimdi şöyle bakalım. Buna biraz Avrupa'dan örnek vereceğim ben. Böyle 1500'lü, 1600'lü, 1400'lü yıllara gittiğinizde Çok enteresan bir şey söyleyeceğim ama kilise papazlarının çoğu astroloji bilir, matematik bilir, sosyoloji bilir, felsefe bilir. Yani bu insanlar aslında biz onlara hep papaz gözüyle bakarız, din adamı gözüyle bakarız ama bu insanlar hayatı anlamaya çalışmışlar.
Evet.
Sadece olayın dini kısmında kalmamışlar ki bizde de örnekleri var. Yani İslam kültüründe de örnekleri var.
Evet.
Şimdi sadece yazar olabilirsiniz evet ama önünüzde bir de müzik yeteneğiniz varsa, buna bir şairliği ekleyebiliyorsanız, buna bir besteciliği ekleyebiliyorsanız sanatın 4-5 dalını birden kucaklamış oluyorsunuz. Peki nasıl başladı, yazmak nasıl başladı diye soracak olursanız yaklaşık 10 yıl evvel, hemen hemen 10 yıl evvel Yeni Hayat roman, evet Yeni Hayat romanıyla başladı.
Hangi kitapla başladık hocam? Yeni Hayat. Bu arada ben şöyle göstermek isterim sevgili izleyicilerimize. Yeni Hayat bir roman. Elinde tek kaldığı için hocamın ve kitap satışları tükendiği için kitapçılarda da şu anda temin edilemiyor. Ama yeni baskıya girmeye çalışıyor şu anda, hazırlanıyor. O zaman inşallah alıp okuyacağım ben bunu.
Evet, ikinci baskıya gireceğiz.
Hiçbir fikrim yok kitapla alakalı, okumadığım için, elimde olmadığı için.
Evet.
Gerçek bir yaşam öyküsünden mi?
Evet, şöyle söyleyeyim. Arkadaşlarım sorarlardı hani neden yazmaya başladın diye.
Şöyle de gösterelim.
Bu aslında şöyle özetleyebilirim. Yok olmak korkusu diyebilirim buna. Şimdi bir insan yaşadıklarıyla vardır ve artık bu hayattan koptuğu zaman geride bir eser bırakmamışsa onu tanıyan en son insan da biliyorsunuz öldüğünde böyle bir cümle vardır.
Evet.
O insan artık yok demektir. Ve doğal olarak dedim ki bir şeyler bırakmam lazım benim. Müzik adına da bir yol almıştım ama orada böyle beklenilen şey istediği gibi gerçekleşmiyor. Müzik piyasası da çok ayrı bir piyasa. Yazabilir miyim diye başladım. İki tane roman okudum. Türk yazarlarının ama bilindik kişiler değil bunlar. Baktım ki bu iki roman gerçekten çok güzel. Ve ben 30-40 sayfa yazdıktan sonra bunu bir anestezi doktor hanımefendiye okuttum. Aa, ilginç dedi, güzel gidiyor konu. Yavaş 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 ve toplam...
Şimdi öncelikle çok lafınızı bölüyorum ama yani ilk roman olmasına rağmen bu kadar
Estağfurullah. Tabii.
kalın bir kitap olması hayal gücünüzün de çok geniş olduğunu gösteriyor.
Aslında
Hani sonrasındakilere bakıyorum daha
o daha incelmiş diyebilirsiniz.
ya ilk kitaba göre ya bu kadar kalın olması çok büyük bir başarı.
Şöyle söyleyeyim, aslında o daha da kalındı fakat biliyorsunuz maliyetler çok yüksek. Yani o da olayın başka bir konusu. Ona saatlerce konuşulur ama biz hakikaten puntoyu küçülttük sayfa sayısı azalsın diye. Normalde 420 sayfalık bir romandır o. O yok olma korkusu bir şeylere imza atma gerekliliği hissettirdi bana. Ve ben bu romanı, Yeni Hayat'ı 2,5 yılda yazdım. Bizler normalde mesaisi olan insanlarız. Cumartesimiz, pazarımız, bayramımız, seyranımız. İnsanlar bir yerlerde gezerken, selfie çekerken, fotoğraflarını paylaşırken biz masanın başında oturup dirseklerimizi çürüttük.
Evet, evet,
İlk roman çıkarken heyecanlanıyorsunuz.
evet.
Eliniz ayağınız titriyor.
Çok, çok.
Bu gerçek bir olay. Yani böyle ilk kitap elime geldiğinde demo baskı. Dedim ki gerçekten benim mi bu? Hayret verici bir şey. Bu açtım ve tabii aynen öyle.
Gerçekten ilk baba olmak gibi değil mi?
Yani evlat gibi bir şey.
O duyguyu yaşıyorsunuz, aynen.
Evlat gibi bir şey. Tabii yakın çevreniz kitabı edinmeye başladıktan sonra Birkaç arkadaşımdan şöyle ilginç bir soru geldi. Bunu gerçekten sen mi yazdın dediler.
<laughs> Bir de böyle bir şey var değil mi?
İnanamıyorlar. Tabii gerçekten sen mi yazdın?
Peki yani gerçek yaşamdan yola çıkarak yazdığınız kurgu da var tabii içinde ama sizin hayatınız mı diye sorulan sorular oldu mu?
Tabii bu var.
Genelde çünkü ne yazık ki sevgili gönül dostlarım böyle sorular da gelebiliyor bizlere.
Şöyle söyleyeyim, bu da yine kimin söylediğini çok net hatırlamamakla birlikte yazar yani ilk romanında hep kendini anlatır derler.
Evet. O talihsizliktir.
Şimdi evet, burada da tabii ki hayatımdan örnekler var ama bu tamamen kurgu üzerine. Macera, polisiye, bilim kurgu olarak tasarlanmış bir roman ve bunu yazarkenki hayalim şuydu. İleride bir sinema filmi olacak tarzıyla ben bunu işledim ve yazdım. Yani senaryolaştırılabilecek bir tarzda yazdım. Evet, tabii ki kesinlikle ve yani burada da elbette ki benim hayatımdan kesitler var ama bu tamamen ana karaktere ve yardımcı karakterlere paylaştırılmış olarak var.
Yani çok yüksek ve geniş düşündünüz yani yazarken. Çok güzel. Şimdi şöyle yani ne kadar gizlenseniz de bu el, bu yürek, bu beyinle yazılıyor.
Kesinlikle.
Yani sizi tanıyanlar sizden çok şey bulabilir. Ama bir okuyucu sizden bir şey bulamaz burada.
Onun da ilginç bir örneğini vereyim. Çok yakın bir akrabam kitabı alıp okuduğunda şunu demişti. Ya Aykut abi yazmış, hani ne olabilir ki diye başladım dedi. <laughs> Aykut abi bir yerden sonra sen kayboldun ortadan ve ben tamamen karakterlerle baş başa kaldım dedi.
Ya.
Bu demektir ki bir şeyleri güzel oturtabilmişiz kurgu içerisinde. Tabii birinci romandan sonra olayların şekli biraz daha değişmeye başlıyor ve bizim kullandığımız bir tabir vardır sanat camiasında. Zehir kana karıştığı an artık geriye dönüşünüz yoktur. Bu sefer ikinci roman ya da ikinci bir eserin temellerini atmak için de mücadeleye başlıyorsunuz.
Evet ve hep bir gelişim, hep bir öğrenim ve bir öğretim.
Kesinlikle.
Bu manada imza günlerine katılıyorsunuz, fuarlara katılıyorsunuz, okullarda bir takım söyleşiler yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Özel günlere evet söyleşiler yapıyoruz.
Ben bundan çok mutlu oluyorum. Keşke herkes gerçekten birazcık susmayı denese ve kalemi eline alıp yazabilse, değil mi? Çok başka. Aslında bu eserler evet kurgudur belki ama büyük de bir yüzleşmedir. İnsanın önce kendisiyle yüzleşmesidir. Sonra okuyucuyu kendisiyle yüzleştirmesidir. İlk 20 sayfada okuyucu kendini buraya adapte edebiliyorsa o kitap gidiyor zaten.
O kitap gider. Yani bu tabii sanata karşı saygısızlık olarak addedilmesin ama bazı kitaplara gerçekten başlıyorum.
Gidiyor. Yok.
Kişisel olarak konuşuyorum. 20-30 sayfa, bazen 50 sayfa zorluyorum.
Şimdi okuduğunuz kitapta kendinizi bulmalısınız.
Evet, yani olmuyor.
Ana karakterle bütünleşmek zorundasınız. Bu kitabın kötü olduğunu göstermiyor.
Göstermiyor. Yani o kitap başkası için çok mükemmel olabilir ama yani bazı kitaplar benim için, şahsım olarak konuşuyorum.
Tabii.
Bir 50. sayfadan sonra artık o kitabın içerisine girememişsem bırakmak zorunda kalıyorum mecburen.
Evet, evet.
Yani bunu da herkesin en doğal hakkıdır.
Çünkü hepimizin zihni başka, fikri başka, söylemi, eylemi başka.
Evet.
O yüzden hani okuyucunun ne aradığını bilemiyoruz. Yani biz yazıyoruz. Evet. Elbet biri bir şey buluyor içinde.
Mutlaka.
Akabinde diğer kitaplar geldi.
Evet.
Yazarken nasıl alanlar belirliyorsunuz hocam kendinize?
Birinci kitaptan sonra
Mesela bazı şeyler var mıdır? Hani şudur ya da bu olmalıdır.
<clears throat> Çok özür dilerim.
Şunu söyleyeyim, bu
Hani takıntı gibi ya da işte
hayır hayır, şimdi benim tarzım şu. Bence bir yazar her zaman aynı çizgide gitmemeli. Kişisel fikrimi söylüyorum. Şimdi Neandria, ikinci kitaba geçecek olursam tamamen farklı bir konu. Şimdi
bu da roman sevgili gönül dostlarım.
Neandria Çanakkale ilçesinin, Çanakkale ilinin Ezine ilçesinin Yahya Çavuş köyü vardır. Bir Osmanlı köyüdür ama köyün arkasında, Çırkın Dağı'nın arkasında Neandria diye bir antik kent var. Ben orada 3 ay kadar bulundum ve bu 3 ay zarfında aklımda hiçbir şey olmadan gezindim o Neandria antik kentini. Tarihte bir Asos gibi, Bergama gibi bilinen bir yer değildir burası. İstanbul'a dönüp yeni hayat çıktıktan sonra ve aradan böyle bir yıla yakın zaman geçtikten sonra bir şey daha yazmam gerekiyor dedim ya, hani zehir kana karışıyor.
Ha, çok özür dilerim. Aralarında bir yıl mı var?
Hemen hemen, evet evet.
Çıktıktan bir yıl sonra bu kitap mı?
Evet, Neandria yazmam 9 ay sürdü ama. Çok daha kısa yani.
Hı, anladım.
Bir şey daha yazmam gerekiyor, bu bir roman mı olmalı diye düşündüğünüz an dedim ki neden Neandria yazmayayım ki? Şimdi Neandria milattan önce 311 yılında tarih sahnesinden yok oluyor. Şimdi orada kralın kızıyla çobanın aşkını da yazabilirsiniz.
Evet.
Ya da orada bir entrika zincirini de yazabilirsiniz.
Kesinlikle.
Kitabın kapağında iki tane sütun var. Onlar yedi sütunlar diye geçer. Neandria kentini, evet, Neandria kentini görmeye gidenler özellikle bu sütunları zaten görürler.
Şöyle tekrar gösterelim.
O sütunların özelliği şu: 12 metre uzunluğundalar ve 30 ton ağırlığındalar. Ve o sütunlar gerçek hayatta da Roma'ya gidiyor bir kısmı, bir kısmı da İstanbul'a geliyor o sütunların. Orası çok güzel granit mermer ocağıdır. Doğal olarak orada bir kurgu yaratmaya çalışıyorsunuz. Peki bugünkü gibi Hüsmen Aga'yı, Ayşe teyzeyi, Fatma ablayı koyamayacaksınız romana. Çünkü milattan önce 311 yılına gidiyorsunuz.
Tabii ki.
Oranın isimlerine giriyorsunuz. Oranın karakterlerini belirliyorsunuz. O isimler üzerinden kurguyu yapmaya başlıyorsunuz.
Ciddi araştırma yaptınız o zaman bu manada.
Ciddi araştırma yapıyorsunuz. Tabii hatta kitap çıkmadan önce bir profesöre ve bir tarih öğretmenine ve bir arkeolog arkadaşıma gönderdim. Lütfen okuyun. İçinde bu kitabı okuduktan sonra aa burası da saçma olmuş denilmesin diye her üçünden de olumlu geri bildirim alınca ondan sonra yayın evine gönderdim.
Tebrik ederim. Öyküler var. Bir de şairlik var.
Bir de şairlik.
Şiir kitabı var.
Şiir kitabı çıkacak. O henüz daha yolda. Onu biriktiriyorum.
Anladım. Ben sizin yorum kısmınızı da çok iyi biliyorum. Bu arada birçok sosyal sorumluluk projesine de katılıyorsunuz.
Evet, birlikteyiz. Hı.
Birçok programda var oluyorsunuz. Şöyle kısacık ara verip şöyle izleyicilerimize bir de sizden, gönlünüzden dökülen bir şiir dinletelim mi?
Bir şiir.
Ne dersiniz?
Tabii yani şiir Bambaşka bir şey. Dediğim gibi babam şair. Müzik kısmına da birazdan gireceğiz belki. Babam şair. Şimdi o önde yürürken benim onun önüne geçip ben şairim demem.
Çok şanslısınız aslında bir noktada.
Tabii ki hem şanslıyım hem şanssızım.
<laughs> Biraz.
Yani onun önüne geçip de hani ben de şiir yazıyorum diyebilmek çok uygun düşmüyor. Ama zaman içerisinde yaşadığınız o kavramlar size ayak veriyor. Şeyde, ozanlıkta böyle bir şey vardır.
Evet, evet, evet.
Bir ayak verilir. Ozanlar onun üzerinden irticalen söylerler. Çok tabii ki.
Şimdi yeri gelmişken söyleyeyim, çok hani unutacağım sonra unutmamak adına.
Buyurun.
Şimdi baba çok üst düzeyde, yani bu sanat manasında sizin de idolünüz, öğretmeniniz diyebiliriz.
Tabii. Tabii.
Şimdi hani bu çekingenlik de var. Siz şimdi yazıyorsunuz, işte iyi görüyorsunuz. Çünkü her yazar yazdığını beğenir yani genelde.
Evet.
Çekiniyor musunuz babaya bunu söylerken, gösterirken? Yani nasıl tepki vereceğini kestirebiliyor musunuz? Nasıl ya da tepkiler alıyorsunuz öğretmeninizden diyelim?
Şöyle söyleyeyim. Mesela bütün normalde hani şiir dışındaki bütün kitaplarımı okudu babam normalde. Öyle çok kitap okumaz aslında. O konuda takıntılıdır biraz. Ama bu kadar zor beğenen bir insanın bunlar olmuş demesi sizin aslında güzel bir yere geldiğinizi belirtiyor.
Ha, çok güzel.
Şiir de yazıyorum ama şiiri gerçekten çok nadiren yazarım ve ciddi anlamda oturaklı olduğuna inanmasam onu kesinlikle gidip babama okumam. Önceden de biliyorsunuz, şimdi sosyal medyada paylaşıyorsunuz. Annem bir görüyor onları. <laughs> Diyor ki bak bak diyor, senin oğlan şiir yazmış diyor. Babam bakıyor, ha, olmuş bu diyor.
Olmuş.
Tabii onun onayını almak gerçekten önemli. O yüzden şiire dönecek olursam bir hemşire arkadaşım var. Böyle her şeyi dert eder. O olmuş, bu olmuş sürekli anlatır. Birden işte orada kafanızda bir ayak canlanıyor. Diyorsunuz ki bunun üzerine gidebilir miyim ben diyorsunuz. Oturuyorsunuz, şiir gerçekleşmiş oluyor, çıkmış oluyor. Şimdi onu yorumlayayım isterseniz.
Çok memnun olurum.
Peki.
<laughs>
Dert edinme bu kervanın yükünü. Hepsi sana düşmez, sahibi vardır. Her kul hissesini alır götürür. Senin efkarının zamanı vardır. Börtü böcek hatırlarını say ki, verdiğin söz ile anılır ol ki, ariflik yolunda gerçeği bil ki, sana da biçilen bir paye vardır. Misafir olursun çarkı devrana, her şeyin bağlıdır ulu fermana. Günü gelir çağrılırsın divana, aldığın nefesin hesabı vardır.
Çok güzel, tebrik ederim. Çok anlamlı.
Evet, yani başlangıç ve bitiş. Burada şunu aslında anlatmak istedim. Şimdi biliyorsunuz Türk halkında şöyle bir kavram var. Kul hakkı yemekten çok korkar. Ama bu arada da her şeyi de yapar. Şimdi onun malını yedin, bunun
Hakkına girdim vesaire değil mi?
arazisine kondun, ötekinin cevizini buradan dolandırdın, berikinin bir şey yaptın.
<laughs>
Daha oraya gelmeden aldığın nefesinin hesabının olduğunu farkında mısındır? Şimdi Nefesimizi alırız ve verdiğimizde konuşabiliriz. Ses telleri çünkü böyle çalışıyor.
Tabii ki.
Peki sen karşındaki insanın kalbini kırarsan, onu incitirsen, onu üzersen bunun hesabının olmayacağını mı zannediyorsun? Daha bu aldığın nefesi verirken bile hesaptasın aslında, sorgudasın. Yani şiiri böyle yazabilirsem yazıyorum. Yoksa onun dışında oturup şiir yazmıyorum yani.
Ya şiir şimdi hani bu romandan, o alandan çok başka bir şey. Roman, öykü, denemelerde bir hayal dünyasıyla gitme şansınız çok yüksek.
Çok farklı bir şey.
Ya da işte hani böyle olmayanı oldurabiliyorsunuz. Ama bana göre hani ben yazan birisi olarak, hani şiir kitabı ve albümü olan birisi olarak bunu çok net söyleyebilirim ki şiir biraz yaşanmışlık istiyor sanki ya.
İstiyor tabii ki.
Yani yaşanmışlık, o duyguyu hissetmek istiyorsun ki onu kaleme dökebilesin diye düşünüyorum.
Diğer türlü yavan olur çünkü. Mani gibi olur.
Hı hı.
Mani herkes yazar ama bugün hep Cemal Safi'den örnek veririm ben.
Evet.
Şiirlerini okuduğunuz zaman ne kadar muhteşem oturttuğunu anlarsınız. Ya da yüzyıllar evveline giderim. Pir Sultan Abdal'dan örnek verirseniz, Karacaoğlan'dan, Dadaloğlu'ndan örnek verirseniz bunların ne kadar dolu dolu yaşadığını ve yaşadıklarını yazdıklarını görürsünüz. Diğer türlü yazarsanız mani olur. Onu da herkes yazar yani.
Romanda öyle değil tabii. Hani hep de söylediğimiz bir şey var. Yazdıklarımızı yaşamıyoruz, yaşadıklarımızı da yazmıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama hep bizden böyle bir kesitler var, bir cümleler, bir mısra var.
Var ki olması da gerekiyor.
Evet, evet.
Olması da gerekiyor çünkü.
Bu süreçte yani herkesin, evet sizin şimdi önünüzde bir baba var.
Hı hı.
Yani bu alanda gerçekten kendini ispatlamış güzel bir öğretmeniniz var ama onun dışında etkilendiğiniz insanlar oluyor mu? Var mı? Hani idol demeyelim de ona, hani örnek ya da işte hani beğendiğiniz
Her anlamda var.
sanat alanında ve
Yanlış anlamayın. Yani tabii mesela yıllardır, 40 yıldır bağlama elimdedir. Elbette ki duayen olan işte Arif Hoca mesela, evet bir idoldür. Tabii ki etkilenirsiniz. Ya da işte ne bileyim Yücel Paşmakçı da vardır, hoca vardır. Tabii ki etkilenirsiniz. Bu işin duayeni Anadolu'da 15 yıl arabada at sırtında gezen Muzaffer Sarısözen Üstad vardır. Tabii ki etkilenirsiniz ama bir de güzel bir laf da vardır. Gölgede duranın gölgesi olmaz diye. Neşet Ertaş'ın sözüdür yanılmıyorsam. Tam Neşet Ertaş da var. Evet mükemmel ama hep onun gibi çalmaya çalışırsan, hep onun gibi okumaya çalışırsan kendi tarzını nasıl oluşturacaksın? O yüzden eğer bugün Yasmin Korkut olacaksan eğer kendi tarzını oluşturmak zorundasın. Aykut Karlı olacaksan kendi tarzını oluşturmak zorundasın. Bilmem kim gibi olayım. Evet, ancak bilmem kim gibi olabilirsin.
yani şöyle aslında evet bir örnek aldığımız insanlar olmalı ama dediğiniz gibi yani hani kendi ruhumuzdan, kendi yaşanmışlıklarımızla örtüştürüp bir ben yaratmalıyım gibi olmalı ama
Tabii, tabii. Yani eser vereceksiniz. Tabii ki mükemmel olabilir, harika olabilir ama kendi tarzınızı yaratmak istiyorsanız artık o ağacın gölgesinden yavaş yavaş çıkmanız gerekiyor. Ben bunu müzikte yaşadım.
İşte en son 2 tane öykü kitabı çıkarttığımda da hem misafir öyküleri hem Livorlu'yu çıkarttığımda da yaşadım. Dedim ki artık kendi kanatlarımda özgür olmalıyım ki ve örnek olmalıyım. İnsanlar aa bak Aykut abi ya da Aykut Bey bir yere gelmiş, ha biz de öyle yürüyelim diye.
Kesinlikle.
Yoksa bireysel başarı fanidir bunların hepsi yani.
Kesinlikle öyle. Sırada yeni kitap var mı? Okuyucularımıza?
Sırada yeni albüm var aslında.
Müzik albümü değil mi?
Müzik albüm var.
Çalışmalar bitti.
Çalışmalar şöyle aslında hem bitti hem başlıyor. Bu hikaye yaklaşık 23-24 yıl evvele dayanıyor. Babamın yazmış olduğu şiirleri besteleyebilir miyim acaba diye önüme aldığımda bir baktım bir yıl içerisinde 12 tane eser çıkmış. Biliyorsunuz o devirde daha çok böyle noter tasdiği vesaireler gerekiyor. Bir talihsizlik yaşadım. Kayıtlar yapıldığı halde o kayıtlar kayboldu. Bilgisayardan silindi. Ve biz şu anda sadece tek bir kanal kaydıyla sevgili hocamla, Uğur hocamla stüdyoya girme aşamasındayız. Ve bu bir arşiv albüm olacak. Yani ve özelliği de şu, benim için manevi özelliği şu.
Çok güzel.
Sözler babaya ait, müzikler ise evlada ait. 10 eserlik bir albüm bu. Bu Türk halk müziğine bir arşiv olarak sunulacak.
Çok güzel.
Yani bireysel başarı ya da alkış ya da başka bir şey için değil. Yani
Hayata iz bırakmak.
kesinlikle
Evet sevgili gönül dostlarım, hep söylediğimiz bir şey var. Hayat çok güzel. Hayatta biliyoruz ölüm var. Yani bunun bilincindeyiz. Biz de bunun için hep hayata iz bırakanlardan olmaya çalışıyoruz.
kaçınılmaz olan bir şey, evet.
Ben kıymetli Aykut Hocam'la 3 gün üst üste hiç aralıksız program yapsam, inanın bana hiç bıkmadan ne o benim sorularıma cevapsız bırakır ne de ben ona soru sormaktan <laughs> bıkarım.
Kesinlikle, evet.
Yani aslında sanata ve edebiyata, kültür çalışmalarına çok fazla konuşacak şey var ama ne yazık ki bize ayrılan süremiz bu kadar. Benim izleyicilerime ne söylemek istersiniz? Bu yola yeni çıkmış olan insanlar olabilir, gençler olabilir. Güzel bir akım var. Hem yazmak hem de enstrüman kullanmak gibi.
Evet.
Bu gençlere ne tavsiye edersiniz? Ne yapsınlar?
Vallahi elbette ki hayallerinin peşinden koşmak diye çok güzel bir tabir vardır. Ama bu her zaman başarılı olacağınız anlamına gelmiyor. Sosyal medya hesaplarımdan herkes bana ulaşabilir. Ben şu ana kadar 7-8 arkadaşımın kitap çıkarmasına vesile olmuşumdur. Onları cesaretlendirmişimdir. Ama bir başarı elde etmek istiyorsanız uzun bir yolunuz var. Buna emin olunuz. Ve sizi destekleyecek olan insanlara da ihtiyacınız var. Daha çok da gerçeği yüzünüze söyleyecek olan gerçek <laughs> dostlarınıza ihtiyacınız olacak. Sizi pofpoflayabilirler, üstlerde göstermeye çalışabilirler ama bu başarılı olduğunuz anlamına gelmez. Şu ana kadar dediğim gibi 7-8 arkadaş bana Sosyal medya hesaplarımdan ulaştı ve ben onlara elimden gelen desteği verdim. Şunu unutmamak lazım. Attığımız her adım, yani roman olsun, öykü kitabı olsun, şiir olsun, müzikal anlamda bir şeyler olsun, Türk kültürüne ve Türk edebiyatına bir katkıdır aslında.
Kesinlikle.
Bundan 20 yıl sonra, 30 yıl sonra insanlar şunu diyecekler. Evet, bir şeyler başardım ve artık benim ismim de Türk edebiyat tarihinde şu romanı yazan kişi ya da şu besteyi yapan kişi olarak geçiyor. Olaya bence böyle bakmak lazım. Bireysel başarıda üstlere çıkamazsınız hiçbir zaman. Bu farklı unsurlar gerektiriyor ama kaliteli bir iş yaparsanız Türk edebiyatına, Türk kültürüne, Türk sanatına çok şey armağan etmiş olursunuz.
Ben çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Daha nice projelerde sizinle inşallah ekranlarda olacağız. Efendim, Business Channel Türk kanalında bu hafta kıymetli yazarımız, şairimiz ve sanatçımız Aykut Karlı konuğumuzdu. Bundan sonraki programlarda daha nice güzel, kıymetli konuklarımla bu ekranlarda olacağız. Bizi takipte kalın lütfen. Görüşmek dileğiyle.